Merhaba arkadaşlar. Honda Civic iki bin on iki model F B yedi aracımızda lastik değişimi yapıldıktan sonraki basınç uyarısı. Bunu nasıl sıfırlayacağını göstermek istiyorum sizlere. Şimdi info tuşuyla ana ekrana geldim. Menüye bastım. Yön tuşları ile aşağıya indiriyorum. Customize Setting. Buradan Search tuşuna basarak ana ekranı getirdim. Buradan Deflation Warning System, yani hatanın olduğu ekrana geldim. Buradan Initialize'ı seçiyorum. Tekrar OK diyorum. Burada yes no diyor. Ayarları sıfırlıyorum. Yes diyorum. Bütün ayarları şu anda uyarıyı sıfırladı. Tekrar menüyle ana ekrana dönüyorum. Şu anda uyarı ışığı kayboldu. Videomuz bu kadar. Herkese hayırlı yolculuklar, iyi sürüşler.